Pattern komutu ile Sketch bölümüne devam ediyoruz. Pattern komutu teknik resimde ölçüleri aynı gruptaki çizgilerin çoğaltılmasını sağlayan komut olarak geçiyor. Çoğaltma işlemini ekranda gördüğünüz gibi lineer olarak veya ikinci uygulamada göreceğimiz gibi dairesel olarak çoğaltarak teknik resim çizerken bize fayda sağlayacak komut olarak geçiyor. İlk komutla başlıyoruz. Pattern komutunun çalışabilmesi için öncesinde çizginizin bir tanesinin çizilmesi gerekiyor. Ölçülü veya değil. Örneğin 25'e 20 olarak tanımladık. Daha sonra offset komutunun altında yer alıyor pattern komutu. Pattern komutuna girdiğinizde pencere karşılıyor bizi. Öncelikle yine çoğaltacağımız çizgileri seçmemiz gerekiyor. Buradaki çizgi seçeneklerinden single curve ile tekli çizgi, connect curve ile grup curve ve tangent curve ile de birbirinin tanjantı olan çizgileri kolaylıkla hızlı bir şekilde seçebiliyorduk. Çizgilerimizi connect curve ile seçtik. Daha sonra pattern definition'dan linear veya circular olarak, yani dairesel olarak çoğaltma seçeneklerinden type'ından birini seçmemiz gerekiyor. Lineer olarak anlatacağız. Burada gördüğünüz gibi direction 1 seçeneği var. Biz bunu çizimdeki gibi tek yönlü olarak veya çift yönlü olarak da çoğaltma işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Öncelikle birinci direction'ımızı göstermek için hangi eksende çoğaltmak istiyorsak o ekseni seçmemiz gerekiyor. Yalnız parçanın üzerinde herhangi bir yön seçemiyoruz. Bunun için sizin ekstradan X yönünde ve Y yönünde ekstra birer yön belirteceğiniz çizgilerin olması gerekiyor. Pattern komutuna tekrar girdim. Çoğaltacağım çizgileri seçiyorum. Ardından Direction 1'in yönünü belirtiyorum. Burada Reverse Direction'la yine sağa veya sola şeklinde çoğaltma işlemi gerçekleştirebiliyorum. Spacing bölümünde ise tamamen bizim çoğaltacağımız elimizdeki teknik resim verilerine göre çoğaltma seçenekleri yer alıyor. 3 tane çoğaltma seçeneğimiz var. Count parça adedini, pitch aralık yani hatve mesafesini, span de toplam uzunluk verisinden bize bahsediyor. Kısacası şu şekilde tanımlayabiliriz. Örneğin adetini biliyorsak ve hatvesini biliyorsak buradaki değeri kullanmamız gerekiyor. Toplam 5 adet, arası da 40-40 dediğimizde gördüğünüz gibi toplam 5 adet yapıyor ve aralarını 40'ar milim mesafede çoğaltma işlemi gerçekleştiriyor. Örneğin adet ve toplam uzunluğu biliyorsak, örneğin 160 milimetreyi biliyoruz ve 5 tane yerleştir dediğimizde 160 milimetreye 5 tanesini yerleştiriyor.
Eğer 40 milim ara mesafesini ve toplam 160 milimetreyi biliyorsak toplam uzunluğa göre 40 milim aralıklarla parça sayısını yerleştiriyor. Bu şekilde düzenledik ve eğer Y yönünde, yani yukarı yönlü de çoğaltacaksak Use Direction seçeneğini aktif etmemiz gerekiyor. Yine yön belirtiyorum arkadaşlar. Bu sefer 5 adeti aralıkları 50-50 ulaştır dediğimde bu sefer 5 adeti araları 50 mm olacak şekilde çoğaltma işlemi gerçekleştiriyor. OK seçeneğiyle gerekli çoğaltma işlemini bu şekilde sağlamış oluyoruz. Dairesel çoğaltma ise döndürecek bir tane merkez noktanız ve döndüreceğiniz bir tane de çizgi olması gerekiyor. Bunun daire veya herhangi bir profildeki bir çizgi olmasının herhangi bir farkı yok arkadaşlar. İstediğiniz türdeki çizgileri döndürerek çoğaltma işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Pattern seçeneğinden çoğaltacağım çizgileri seçiyorum. Ardından Circular Type'ında, yani döndürerek çoğaltma metodunu seçiyorum ve Rotation Point, yani döndürme merkezimi, dairemin merkezini seçiyorum. Snap menülerim aktif. Bu noktayı kolay seçebilmek için çapa doğru mouse'la yaklaştığınızda zaten sarı renge dönüşüyor ve otomatik olarak yakalama menüsü merkezi seçiyor. Ardından yine Angular Direction kısmı karşılıyor. Burada da arkadaşlar yine count, adet, pitch, hatve ve span'de toplam derece cinsinden mesafemizi belirtiyor. Toplam 4 adet olacak. Araları 90 derece dediğimde köşelere atıyor. Örneğin toplam 45 derece araları olacak dediğimizde 45 dereceye sığdırıyor. Veya hatvesini verip 360 dereceye sığdır dediğimizde 45 derece aralıklarla 360 dereceye kaç adet sığarsa bu şekilde otomatik çoğaltma işlemi döndürerek gerçekleştirmiş oluyor arkadaşlar.